Çok mutluyuz. Biliyorsun ilk maçtaki almış olduğumuz galibiyet bizi çok büyük bir mutluluğa itti. Ve o mutlulukla beraber şu an bir umudumuz var. Umudumuz nedir? Bugün alabileceğimiz puan veya puanlarla ligde belki liderlik, belki ikincilik bence garanti olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah da istediğimizi, düşündüğümüzü bu maçta alırız.
Tabii Gürcistan galibiyetiyle birlikte de umutlarımız da değil mi arttı. Aynı zamanda bu turnuvanın Almanya'da düzenlenmesi adeta bizim ikinci vatanımız. Size de ilgi yoğundur tahmin edebiliyorum. Bugün de çok ilgi olacaktır. Almanya'da düzenlenmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Avantajımız mı sizce?
Ya tabii ki buradaki gurbetçilerimizin çoğunluğu ve futbolu sevmeleri, işte bugün sokağa çıktığınızda her yerde Türk görebiliyorsunuz. Onların sevgisine, ilgisine maruz kalabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler. Eminim ki bugün yine Gürcistan maçında olduğu gibi Dortmund stadı kırmızı duvara boyanacaktır. Bütün milli takım ruhuyla, onuruyla, gururuyla orada oyuncularımız sahada, taraftarlarımız, vatandaşlarımız da tribünde elinden geleni destek ver, elinden gelerek geldiği kadarıyla destek vererek bence bu akşam Türkiye adına güzel bir akşam olacağını düşünüyorum. Çünkü hep söylüyorum ben, biz gerçekten bunu hak ediyoruz. Hem oyuncularımızla, hem memleketimizle, hem ülkemizle, hem insanımızla, hem kültürümüzle, hem doğamızla, hem inancımızla, her şeyimizle biz hak ediyoruz. İnşallah bu turnuvada bayrağımızı en üst seviyelere taşırız.
Çok kısa bir geçmişe gideceğim. 2008'e gitmezsem olmaz. O derece elde ettiğimiz dönemde kadrodaydınız hocam. O kadroyu da biliyorsunuz, bu kadroyu da yakından biliyorsunuz. O kadronun hislerini biliyorsunuz. Bu kadroda sizi en fazla etkileyen ne oldu?
Şimdi şöyle, biz 2008'de bir kere Türk milleti her zaman duygusuyla ön plana çıkan bir ülkedir. Biz duygularımızla yaşıyoruz. Biz de profesyonellik her zaman ikinci planda kalıyor. Ben bunu kendi adıma söyleyeyim. Belki başkaları için farklıdır ama ben duygularıyla hareket eden bir insanım ve her zaman bu duygularımı da en üst seviyede yaşamayı seviyorum. Bence çok yetenekli bir takımımız var. Çok genç bir takımımız var. Genç olmasına rağmen çok tecrübeli bir takımımız var. Avrupa'da oynayan çok oyuncumuz var. Duyguyu da katarsak bence bu turnuvada bizim yaptığımız başarının daha da fazlasını yapacağız. Ben onlara çok gönülden inanıyorum ve güveniyorum. İnşallah da bu akşamki maçı geçersek bence önümüzün çok açık olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.